Arabalarımızı aldık. Artık oyun oynamaya gidiyoruz. Ne oldu Bade?
Ben
Tamam bas. Hadi bas bakalım. Bade basmak istiyor.
buraya.
Bas tamam. Hadi bas. Sıfıra bas.
Buraya mı?
Heh, bas onu. Tamam. Evet hadi geldik. Gelin bakalım şimdi. Yavaş yavaş düşme.
Sen yap.
Gel Bade. Bade'nin ayakkabıları ışıklı. Işıklı ayakkabılarını giymiş Badeciğim. Hadi gelin. Aldık geldik. Hadi burada sürün bakalım arabalarınızı Zehra, Bade. Bade nereye gidiyorsun? Zehra. Tamam anneciğim burada sürebilirsin. Hadi sür artık arabanı. Bade'nin arabası burada. Aa köpek var orada. Zehra gel. Gel çok gitme gel. Burada sür anneciğim burada. Hadi. Bak bisikletinin sepeti dönmüş, onu düzeltelim. Zehra düşeceksin. Bırak onu bana. Bırak anneciğim.
Sen arabamı.
Düzeltelim sepetini. Heh, sepetini düzelttik. Tamam hadi bin bakalım.
Arabamı.
Hadi Bade sen alabilirsin arabanı. Koş al da gel. Hadi koş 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 koş. Aferin. Gel hadi sürelim arabamızı şimdi.
Yarış yapacağız.
Hadi Bade sen de Zehra'nın yanına git. Yarış yapalım hep beraber. Hii, Bade niye atıyorsun arabanı?
Araba arabam.
Niye sinirlendin? Kırılacak araban, gel. Gel sen de buraya otur. Gel. Zehra'nın yanına otur Badeciğim. Gel bakalım. Ne oldu Bade? Aa, Bade'nin arabası gidiyor kendi kendine. Aa, Bade araban gidiyor kendi kendine. Bak senin yanına geliyor Bade araban. <laughs> Bade senin yanına geliyor. Bade'nin yanına gitmek istiyor.
Ben
Tamam bırak Zehra, bırak sen. Hadi sür bakalım. Hadi Zehra. Bak gene gidiyor Bade. Senin yanına gelmek istiyor araban.
Bana gel.
Çok komik bir araba bu. Hadi Zehra sür sen arabayı sür. Sen kendi arabanı sür.
Dur bana bu kendi gitsin.
Tamam kendi gidebilir Zehra, bırak sen. Tamam hadi bakalım. Zehra ikisinin arabası da pembe. Ay Bade seni ezecek araban Bade. <laughs> Çok tatlı. Hadi sür bakalım Zehra, sen de sür. Bade, Bade. Araban gidiyor Bade, araban gidiyor Bade. Yakala onu. Tamam. Tamam hadi Zehra dikkat et, arabaya çarpacaksın, dikkat et. Zehra dikkat et diyorum. Geri geri gel. Geri geri gel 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 gel. Güzel güzel sür şimdi. Aferin. Bade güzel oyna. Bade ne yapıyorsun? Arabanı kıracaksın. Vurma arabana Bade. Güzel güzel sürer misin? Arkadaşlar bak Bade arabasını kıracak. Bak Bade araban gidecek en sonunda. Neyse. Ay Bade. Bak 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 tuttum arabanı Bade. Az daha gidiyordu. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.